Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan videolarıyla sizlerleyim. Herkesin sevdiği, beğendiği oyuncular Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinin muhteşem romantik görüntüleri büyük bir ilgi ve beğeni toplamayı başardı. Bizler de muhteşem ikiliden gelen bu güzel ve özel görüntüleri video şeklinde sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. En güzel görüntüleriyle aşık çiftlerimiz Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan. Kızılcık Şerbeti'nde canlandırdığı Doğa karakteriyle seyircinin gönlünü fetheden oyuncudan gelen özel paylaşım herkesi hayran bıraktı. Değerli izleyiciler, bir sonraki daha güzel ve daha özel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.